Herkese merhabalar. Bugün sizlere dünyanın en güçlü kadınlarından biri olan Frida Kahlo'nun hayatını anlatacağım.
Frida Kahlo.
Abi sizlere şimdi Frida Kahlo ve Diego Rivera'nın ne kadar önemli olduğunu göstermek için Meksika'nın en büyük parasını göstereceğim. beş yüz peso ve önünde Diego Rivera var. Arkasında da Frida Kahlo var.
Evet, yirmi beş dolar. En pahalı dinero.
Para yirmi beş dolar ediyor. Frida Kahlo'nun evinin önündeki güvenlik bize biletin buradan alınmadığını söyledi. Ya internetten alabiliyormuşuz ya da şuraya gelip, yani konumu var orada. Buraya gelip kartla ödeyebiliyormuşuz. Ancak bize kart da yok. Nakit var. Gidip soralım ödeniyor mu?
Tenemos solamente efectivo, no tengo tarjeta.
Ah, no, está aquí el pago es con tarjeta, es que es una máquina.
Si tiene tarjeta, nosotros pagar sí.
No, bueno, yo no tengo tarjeta, ¿no? No se pregunte a la señora si quiere comprarle sus boletos, ellas vinieron a comprar boletos para el museo.
Gracias.
Dos de la tarde.
Sí.
Son extranjeros, ¿ah?
Sí, extranjero. Ah, muchísimas gracias. Muchísimas gracias.
Espérame, te doy tu cambio.
Ah, no, no necesito. Muchas gracias.
No, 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 ¿cómo crees?
Ah.
Abi gördüğünüz gibi rica ettik birinden. Bize bilet aldı. Biletin fiyatı kişi başı on dolar diyelim.
Evet, pahalı daha pahalı. When I come in here, I just pay the one hundred peso because I have a estudiante card.
Pahalı.
Ama şimdi çok pahalı.
Şu arkamızdaki abla ödedi sağ olsun. Nakit verdik ona.
Sí, çok nazik.
Ve bileti alırken de nerelisiniz diye sordu. İşte Türk'üm dedim. Ben Heyon Koreliyim dedi. Dedi ki sizin bir tane şans veren boncuğunuz var dedi. Ondan her zaman yanımda taşıyorum dedi. Nazar boncuğu mu dedim. Evet dedi. Ancak para için taşıyormuş. Ben dedim para için mi diye bilmiyorum ama şans getirdiğine inanıyorlar dedim. Umarım şansın daha çok olur. Görüşmek üzere dedim. Aldık bileti, çıktık. <laughs>
Türkiye.
Türkiye'ye. Ve bu mahallenin adı Coyoacán.
Coyoacán. En gezgin district of the Mexico City, Coyoacán. Frida Kahlo da gezgin, Rivera Diego da gezgin. <laughs> Beş yıl önce ben burası da iki saat bekliyorum. Frida Kahlo Müze için.
Şimdi sıra bu kadar korona yüzünden. Ancak eskiden böyle köşeyi dönüp gidiyormuş yani. Şu an için sadece böyle.
Evet, çok ünlü.
Müzenin önünde de böyle satıcılar var. İnsanlar bir şeyler satıyor.
Pero después.
Ve girişte de şöyle iki tane barkod var. Bu barkodlardan üstteki online satış için. Yani bileti internetten alabilirsiniz. İkincisi ise bir konum veriyor size. Konumdan gidip kredi kartıyla alabiliyorsunuz. Nakit değil.
Fotokopi.
Gracias. Bu gördüğünüz kötü ruhları kovan hayaletler. Evet, burası Frida Kahlo'nun doğmuş olduğu ve ölmüş olduğu ev. Ev eşi tarafından devlete bağışlanarak müze haline çevrilmiş. Şu an burası bir müze. Bu evde yaşadığı, eşiyle birlikte şu yıllarda yaşadığı evmiş. Şu an müze içindeyiz. Video yasak ancak size şöyle göstereyim. Burası yeri.
Whenever I am off to find a sunset, a flavor of a memory. Whenever all the stars above are shining, then I know I'll never be alone. Wherever all my wishes may be heading, a part of us will never leave. Oh, wherever in the world you may be hiding, in a while I know you're coming home.
Şimdi çıktık. Burası yaşadığı evdi. Bakireliğinin bozulmasından e, hastalıklarına kadar her şeyi çizmiş. Bu evde anılarını paylaşmış. Bu gördüğünüz şeylere alebriye deniliyor ve kötü ruhları kovmak için kullanılıyor. Yalnızca Meksika'da bulunuyor bu kültür. E, kötü ruhları, hayaletleri e, kovduğunu düşünüyorlar Meksika kültürüne göre.
Burası da çokça alebriye. Bu her bütün alebriye.
Bak bunların hepsi alebriye işte. Frida Kahlo Hristiyan dedim ancak Meksikalı değil kendisi. Yani Meksikalı fakat genetik olarak Meksikalı değil. Çünkü babası e, Macaristanlı bir Yahudi. Macaristan'dan ayrılıp Meksika'ya göç etmiş. Annesi ise yerli bir kabileden Kızılderili. Bu sebeple Frida Kahlo Meksikalılara benzemiyor. Farklı bir yüz tipi var. Görüyorsunuz. Buradaki bahçede burası. bin dokuz yüz elli birde çekilmiş bu fotoğraf. Ölmeden üç yıl önce. Annesi Kızılderili demiştim. Bu sebeple şu figürler, ufak ufak tanrı figürleri büyük ihtimal annesinden kalma. Ancak annesi Hristiyanlaşmış zaman içerisinde fakat kültürünü de korumaya devam etmiş. Görüyorsunuz bütün bahçe küçük küçük heykellerle dolu. Kızılderililerden kalma. Burası da bahçesi Frida Kahlo'nun. Şimdi size bu güçlü kadını anlatayım. Bu güçlü kadın bin dokuz yüz yedi yılında doğmuş, bin dokuz yüz elli dört yılında da bu evde ölmüş. Ancak hayatı, yani kırk yedi senelik hayatı içerisinde bol gezili, bol maceralı bir hayat sürmüş. bin dokuz yüz yedi yılında çocuk felci olarak dünyaya geliyor ve ilk savaşını çocuk felcini yenerek kazanıyor. Ardından okul hayatı çok iyi. Meksika'nın en güzel lisesine gidiyor. Ve o dönem o meşhur kaza yaşanıyor. Arkadaşlarıyla birlikte otobüsteyken bir araba kazası gerçekleşiyor ve vücudundaki çoğu kemik kırılıyor. Omurgası zedeleniyor ve bu zamana kadar Yaşadığı acılar o günden kaynaklı olarak ortaya çıkıyor. Çocuk felçini atlattıktan sonra da zaten bir ayağında bir kısalma vardı. O şekilde yaşamına devam ediyordu. Bundan sonrasında kazada üstünü iyice sıvıyor. Zorlu bir çocukluk geçiren Frida hayatındaki en büyük sınavı da üniversite zamanında atlatıyor. Doktorlar o dönem kazadan sonra bu çocuk kesinlikle ölür diyorlar ancak o savaşta kazanıyor ve hayatına devam ediyor. Bu zorlu hayatın içerisinde ressam olmaya karar veriyor ve Meksika'nın en büyük ressamı oluyor. Düşünceleriyle, görüşleriyle, hayatıyla ve resmettiği sanatıyla Meksika'nın hatta tüm dünyanın ilgisini üzerine çekmeyi başarıyor. Tabii ilk zamanlar keşfedilmediği için o dönemin Meksika'da yaşayan Michelangelo'su olarak adlandırılan Rivera Diego'ya sanatını gösteriyor ve Rivera çok beğenince tanışıp ondan sonra bir aşk hayatına başlıyorlar. Hayatlarını birleştirip yaşamlarına birlikte devam ediyorlar. Ve Frida'nın başına ne gelirse de bu hayat yüzünden geliyor. Yeni hayat yüzünden geliyor. Adam çok çapkın. Frida'dan neredeyse yirmi yaş, yirmi yaş büyük. Frida'yı sürekli aldatıyor. Frida tablolarında hep kırgın, üzgün, ağlak hallerini yansıtıyor. E, bu arada yüz elliden fazla tablosu var Frida'nın. Bunlardan elli beş tanesi kendisiyle alakalı. Yani kendini resmediyor. Frida Meksika'yı çok seviyor. Hatta doğum yılını resmi olarak değiştirip bin dokuz yüz yediden bin dokuz yüz ona, yani Meksika'nın devrim saydığı tarihe atıyor. Ancak Rivera o kadar değişik bir insan ki binlerce defa aldatıyor. Hatta Frida'nın kız kardeşiyle bile yatıyor. Bunların üzerine Frida zorlu bir hayatın içerisinde daha da güçleniyor. Fikirleri daha da sertleşiyor ve kendi artık bağımsızlığını herkese göstermeye başlıyor. Kız arkadaşı ediniyor, başka erkeklerle birlikte oluyor. Bir kadının bir erkekle nasıl eşit sayılabileceğini göstermeye çalışıyor. İnanılmaz mükemmel bir hayat yaşıyor ve kırk yedi yaşında da vefat ediyor erken yaşta. Bir bacağını kaybediyor o dönemde kangrenden ötürü. Frida'nın böyle zorlu bir hayatı var. En sonki darbe kız kardeşiyle aldatmasından sonra Frida diyor ki ben artık ayrılmak istiyorum diyor. Bir sene bir evliliğe ara veriyorlar. Bir senelik bir süre zarfında. E Frida tabii o dönemde üzgünlüğünü belirten tablolar çiziyor. Bayağı ünleniyor, şanlanıyor. Hatta kocasını bile geçecek dereceye geliyor. Fakat acısına daha fazla dayanamayıp kocasına bir yıl sonra iki şartla sana geri döneceğim sözü veriyor. Bu iki şarttan biri ekonomik bağımsızlığını istiyor. İkincisi ise bir daha karı koca olarak birlikte olmayacaklarını söylüyor. Bu kurallara uyarsa eşi onunla hayatını tekrardan birleştireceğini söylüyor ve bu şekilde birleştiriyor. Tabi diyeceksiniz bu feminizm nereden geliyor? Niye kadını bu kadar güçlü sayıyorlar? Yaşamı o kadar acı dolu ki bunlara rağmen yılmıyor ve devam ediyor. Aynı zamanda kendi bağımsızlığını ve özgürlüğünü de eline almaya çalışıyor. Bu hayat hikayesi de günümüzün kadınlarına ilham oluyor ve feministlik konusunda Frida Kahlo'yu bir İkon olarak göstermeye başlıyor. O dönem tabi Hristiyanlıkta da olduğu gibi kadın sadece erkeği destekleyen bir obje, kendi başına başarısız ve çaresiz erkeğe muhtaç olarak gözüken bir nesne. Bu sebeple Frida gerçekten önemli bir ikon. Okul hayatında olsun, yerleştiği lisede sadece otuz beş tane kız var, bin küsür tane erkek var. O dönemin eğitim zamanında bile, eğitim seviyesinde bile doktorluk derecesinde bir başarı kazanıyor. Okuduğu lise doktorluk üzerineydi o dönem. Ki boşanma davetini eşine veriyor. O dönem bu tür şeyleri kadınlar asla yapmıyordu. Ayıp olarak gözüküyordu. Eşinden ayrılması gerektiğini söylüyor. Başka kadınlarla birlikte oluyor. O dönemde Hristiyanlığa karşı çok katı bir davranış. Kültüre göre, diğer erkeklere ve diğer kadınlara göre çok sivri bir davranış. Ancak Frida Kahlo'nun görüşleri gerçekten büyük destek alıyor. Bir kadının erkekle eşit olduğunu gösteriyor ve ayakta durması gerektiğini de onlara öğretiyor. Bildiğiniz gibi Frida Kahlo'nun kaşları birleşik, bıyıkları var. Hatta şuralarında fualleri ve sakalı bile var neredeyse. Peki bu özgürlük nereden geliyor? Niye bu şekilde bir tarza bürünüyor diye sorarsanız, e, o dönem bıyıklı kadınlar burjuva sayılıyor. Yani orijinal İspanyol gibi sayılıyor. Bıyıklarını ve kaşlarını almama sebeplerinden biri bu. İkincisi, yani günümüzde görülen sebep ise doğallık, doğal güzellikten kaynaklı. Bunlar da Frida Kahlo'nun kıyafetleri. Zamanında giydiği kıyafetler.
Still now this fashion famous. Hairstyle.
O zamanlar kullandığı kıyafetler bile şu ana göre çok modern. Yani çok göze batan güzel kıyafetler. Bu da imzasıymış abi, kaşesi yani. Bu buraya direkt imza gibi. Abi bir de komik bir şey var. Frida Kahlo Müzesi'nin biletini alırsanız Rivera Diego Müzesi'nin bileti bedava. Şu an beleşe gireceğiz.
Evet. En çok ucuz compared to Frida Kahlo. eighty, Frida Kahlo two hundred fifty. <laughs> Frida Kahlo three times more expensive than Rivera.
Burası da Rivera Diego Müzesi. Dediğim gibi bilet ücretsiz, giriyorsunuz Frida Kahlo için alırsanız. Böyle bir tapınak tarzı bir yapı var. İçeride de sergileri var ve hayatı anlatılıyor. Ve dediğim gibi o dönem bu adam Meksika'nın Michelangelo'su olarak adlandırılıyormuş yani sanatta, resim olaylarında. E, fakat gördüğünüz gibi müzede sadece şu an biz varız. Ancak Frida Kahlo Müzesi dop doluydu. İlginç olan şey bu müzede tarihi değerler var. Yani o dönem buradaki Azteklerden kalan şeyler var.
And there is also something like Frida Kahlo house. Abi Frida Kahlo'nun kocasının en çok sevdiği şey resim yapmak, ikincisi ise koleksiyon. Abi bu müze üç kat daha ucuz ve üç kat daha fazla büyük ve üç kat daha fazla zaman harcanmalı diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten adamın koleksiyonu, bütün Aztek tarihini buraya sokmuş yani adam. Çok ilginç şeyler var. Bu arkamda görmüş olduklarınızdan biri Frida için, biri de Diego için. Bir gün umarım dilekleri gerçekleşir, rüyaları gerçekleşir deyip onların ruhlarını bu heykellere koyduklarına inanıyorlar. Onların adına koymuşlar yani bu eserleri. Bugün pazar ve size Bella Artes tanıtacağım. Niye pazar günü tanıtıyorum? Çünkü müzeler Meksika şehrinde pazar günleri ücretsiz. Yani bu bölgedeki. Bu gördüğünüz müzenin içerisinde Frida Kahlo'nun kocasının eserleri var. Ne tür eserler diye sorarsanız komünizmle alakalı ve komünizmle alakalı olan bu eserler dört büyük sanatkardan yola çıkmış. İçerisindeki duvarları boyayarak komünizmin kapitalizme karşı ne kadar güçlü bir çözüm olduğunu gösteriyor. Neyse şimdi içeri girip ücretsiz bir şekilde sizlere de göstereceğim. Ha, müze ücretsiz demiştim, biletleri böyle bedavadan veriyorlar.
Dos pesos. Gracias. <laughs> Böyle ucuz siz.
Bedavadan veriyorlar bilet. Bileti alıp şuradan giriyoruz.
Yeah. Go upstairs and then to the right.
Gracias.
Just keep the social distance from other visitors anytime.
Gracias.
Gracias.
Böyle giriyoruz. Normalde burası tıklım tıklım ve insanlar bayağı bekliyor ancak şu an gördüğünüz gibi insan yok. Pazar ve ücretsiz olmasına rağmen. Arkamda görmüş olduğunuz çizim Diego Rivera'nın eseri ve Rockefeller'den sipariş edilmiş. Rockefeller zamanında Diego Rivera'ya diyor ki bir çizim yap New York'ta bir duvara sergileyelim. Ancak çizimi komünizmle alakalı olduğu için görüyorsunuz Lenin, Trotsky, Rus askerleri. Şurada da aynı şekilde komünistler. Rockefeller bunu beğenmiyor ve diyor ki ben bunu yayınlamam. New York'takini yıkıyorlar. Sonra aynısını Diego Rivera geliyor buraya tekrardan çiziyor. Bu kendi elinden duvara çizdiği sanat. Rockefeller'in sipariş etmiş olduğu. Sizlere dört tane artist olduğunu söylemiştim. Onlardan biri de Siqueiros. Buradaki ikinci en güzel eserlerden biri de bu. Birincisi de Rockefeller'in sipariş etmiş olduğu. Bu eserlerden de anlaşılacağı gibi aslında Meksikalılar, yani buradaki yerliler İspanyolları ve Amerikalıları hiçbir şekilde sevmiyor. Hatta nefret ediyor. Belki de bu sebeple Amerika'nın kapitalizmine karşı sosyalizmin, komünizmin yolundan gittiler. Bu da abi İspanyolların Buradaki yerlileri, Kızılderilileri nasıl öldürdüğüyle alakalı bir çizim. Yani Avrupalılar sadece eziyet vermiş adamlara asırlarca.
I mean, Meksika sanat çok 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 güçlü. Ben biraz korkuyorum.
Diego Rivera ve arkadaşları aslında bu çizimleri Europe, yani Avrupa'dan almışlar. Ee, neden diye sorarsanız adamı buranın Michelangelo'su olarak adlandırıyorlar. Bu sebeple Avrupa'dan alınan bir yöntem duvar boyama. Fakat Meksika ile birlikte o kadar bütünleşmiş ve o kadar ünlüleşmiş ki, popülerleşmiş ki e, Amerika bile geri tekrardan Meksikalılardan almış bu çizim sanatını. Uyguluyorlar yani aynı şekilde. Abi bu arkamda görmüş olduğunuzda Meksika'nın Ulusal Müzesi ve içerisinde dört bin adet sanat var. Şu gördüğünüzde İspanya Kralı. Yani çok çok önceleri. Buraya gelenlerden bir tanesi belki de, bilmiyorum. Abi bu çizim Diego Rivera'nın Meksika tarihiyle alakalı olan çizimi. Yani Meksika'nın bütün tarihini burada görebilirsiniz diyor adam. Her şeyini çizmiş, yansıtmış. En iyi eserlerinden biri.
They say every important historical people is all in this paper.
Frida Kahlo so important if she's middle, but she has politic power.
Yeah, the politic. Yeah, I think so. That's why he can, she can invite Trotsky too.
Mm, this side little bit poor indigenous, this side little bit, yeah.
Yeah, bourgeois mixed with European. Yeah, it's so cynical paint actually.
He has really good imagination, I think.
Yeah, look at this. People shooting.
People shoot them.
Che Guevara, yeah, guerrilla.
Guerrilla, guerrilla. Yeah. They call Zapata
Uh-huh. Leader of guerrilla.
to guerrilla. So those people maybe I think Zapata too, but they have kind of business. I think they controlled by government.
They praise the motherfucker.
Yeah, this kind of thing.
And look at this, the rich people face, how they are so bad. So he actually so many paint of him. He tried to show bourgeois is fucked up in here.
Yeah.
So sucks.
And also he really show indigenous face so clearly. This woman also indigenous, other face so European.
They, they are fighting and they don't care.
Adam öyle bir çizmiş ki buradaki burjuva çocuğun çok mutlu bir suratı var, eğlenceli. Buradaki e, yerli Kızılderili çocuğun da üzgün bir yüz ifadesi var. Ve Avrupalılar gülüyor yani bu duruma. Görebilirsiniz. Diego Rivera'nın çizdiği Pazar günü öğleden sonra isimli tabloyu gördünüz. Şu an arkamda görmüş olduğunuz Alameda Parkı. Yani tablodaki park ve insanlar. Fakat günümüzdeki hali.
Pazar Starşı Almeida Park'taki
Pazartesi hani ya pazar.
Pazar Alme Pazar Almeida Park'taki çok çok mutlu insanlar var.
Give me something,
Something good. Mm. I get wasted on the thought of you. Yeah. Head is spinning, I can't move. Mm. Smoky eyes in a groove.
Rivera Diego ve diğer artistler sayesinde Meksika'da duvar sanatı iyice meşhurlaştı ve insanlar da şehir içinde böyle duvarlara sanatlarını yansıtmaya başladı. Duvar sanatları sayesinde Meksika sokaklarında yürümek çok eğlenceli ve çok güzel. Videoyu ufaktan kapatayım. Bugün sizlere Meksika'da sanatın ne kadar değerli olduğunu ve Frida Kahlo'nun hayatını anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.